Saygıdeğer gurbetçimiz, saygıdeğer takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzda genel bilgiler vermeyeceğim. Herhangi bir konuda bilgi vermeyeceğim. Sizinle hasbihal edeceğiz ve devlet büyüklerimize bir çağrıda bulunacağız. Yanlış bir uygulamanın anayasaya aykırı, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, Birleşmiş Milletler Evrensel İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir durumu sizinle paylaşacağım ve devlet büyüklerimizden, devlet yetkililerimizden bu uygulamanın kaldırılmasını isteyeceğiz. Nedir bu konu? Avrupalı Türk'ün Avrupa'ya işçi göçünün başlayışının elli dokuzuncu yılını yaşıyoruz iki bin yirmi itibariyle. elli dokuz yıl önce ilk işçilerimiz geldi buraya. Fakat sahipsizlerdi. Hiçbir şey yapamıyorlardı. Sadece çalışacaklardı. İşte bir traktör parası, iki inek parası biriktirip geri döneceklerdi. Misafir işçilerdi ama burada kaldılar. Çok zorluk çektiler. Ama kimse sahip çıkmadı onlara. Ne zaman ki onlar burada kalıcı olacakları belli oldu, ondan sonra belirli hizmetler Türk devleti tarafından gurbetçimize getirilmeye başlandı. Çeşitli dönemlerde fazla oldu, bazı dönemlerde daha az oldu ama hizmet vermeye çalıştı devletimiz. Hala da vermeye çalışıyor. Fakat son döneme geldiğimizde çok ilginç bir uygulamaya girdi. Bununla ilgili mağduriyetler var. Bunu sizinle bir örnek vererek ki başıma geldi. Onun için bu sadece bir örnek. Tabii bunun daha değişik versiyonları da geldi. Ben sadece çarpıcı örnek diye bunu vereceğim. Vatandaş burada çocuk yaştan beri büyüyor. Burada işi var, gücü var. Fakat bazı problemlerden dolayı oturum sorunu yaşıyor. Oturum sorunu yaşadığı için de Almanya'nın Yabancılar Dairesi kendisine tamam diyor, oturumunu uzatacağım ama diyor bana yeni pasaportunu getir çünkü pasaportunun süresi yeterli değil. Vatandaş konsolosluğa gidiyor ve konsolosluğa diyor ki pasaportumu yenileyeceğim. Yeni kanuna göre artık uzatma yok. on yıllık pasaport almak istiyorum. Konsolosluk diyor ki hayır, başvuramazsınız. Neden? Çünkü hakkınızda yakalama var. Ne yakalaması var? Biz bilmeyiz. Burada görünen sizin Türkiye'de bir mahkemeden, ceza mahkemesinden yakalamanız var. Onun için sizin pasaportunuzu veremeyiz. Tabii vatandaş bana geliyor, derdini anlatıyor. Biz de diyoruz ki evet, sizin bir sorununuz varsa biz o mahkemede, örnek verelim, Malatya Ağır Ceza'da açılmış bir dava. O dosyayı incelememiz gerek. Ne ne değildir buna bakmamız gerek. Bunun için de vekaletname vermeniz gerek. Konsolosluğa gidin lütfen bize vekaletname çıkart. Vatandaş geri gidiyor konsolosluğa. Diyor ki tamam, ben vekaletname vermek istiyorum bu avukatlara, avukat vekalet bilgilerini vererek. Fakat konsolosluk diyor ki hayır kardeşim diyor, sen senin hakkında hiçbir işlem yapamam. Sana vekaletname düzenleyemem. Neden? E, yakalaman var. E, ne yapacağım? Önce bu problemi çözeceksin, ondan sonra geleceksin. Tamam da ben zaten o problemi çözmek için vekaletname vermek istiyorum avukatıma. Bu benim bir savunma hakkım, anayasal bir hakkım. Neden vermiyorsunuz? E, biz bilmeyiz. Ne olduğunu bilmeyiz. Biz düzenleyemiyoruz. Böyle bir emir geldi. Maalesef böyle bir uygulama var.
Vatandaş zaten problemini çözmek için avukata vekalet verecek. Bu probleminden haberi yok. Sonra öğreniyoruz ki on iki yıl önce on sekiz yaşını henüz geçmişken müvekkil Türkiye'de bir Malatya'da bir olaya karışıyor. O dönemde on T L'lik bir cep telefonu yüzünden hakkında gasptan dolayı dava açılmış. Haberi bile yok. on iki yıl geçmiş aradan, haberi yok. İşte biz bunu takip etmemiz gerekiyor. Müvekkilimizin bu hakkını, savunma hakkını kullanıp kendisinin temize çıkartmamız gerekiyor. Bunun için de vekaletname lazım. Ama konsolosluk vermiyor. Tek bu mu? Müvekkil sadece bunu mu yapamıyor vatandaşımız, gurbetçimiz? Hayır. Bankada bir işi var, vekalet verecek, veremiyor. Tapuda bir gayrimenkulü olduğunu düşünelim. Gayrimenkulünü kiraya verecek. Bununla ilgili vergi beyannameleri falan verecek. Bunun için vekaletname vermesi gerek. Hayır, veremiyor. Ne için? E, Türkiye'ye gideceksin, cezaevine gireceksin. Oradan bir avukata vekaletname. Böyle bir şey olamaz. Bu anayasadaki savunma hakkını çiğnemektir. Peki Türk devleti yapmayınca bu hizmeti olay çözülmüyor mu? Çözülüyor. yüzde seksen çözülüyor. Nasıl çözülüyor biliyor musunuz? Ben o vatandaşa bir vekaletname yazıyorum Türkçe olarak. Onaylama şeklinde git diyorum. Alman noterinde bunu onaylattır. Buna da bir apostille al. Yani noterin bağlı olduğu Landgericht'ten, eyalet mahkemesinden bir apostille al. Bana getiriyor. Ben götürüyorum bunu Türkiye'de Türkçe'ye tercüme ettirip oradaki noterde onaylattığımda zaten geçerli oluyor. Mahkemeler bu konuda bir sıkıntı yapmıyor. Hakkını arayabiliyorum. Fakat problem şu. Bakın görüyor musunuz? Türk devletinin vermediği hizmeti, vatandaşına vermediği hizmeti Alman noteri veriyor. Ve Alman noterinin verdiği vekaletnameyle biz işimizi görüyoruz. İşte acı olan tarafı bu. Tek bu yönüyle değil. Bir de düşünün. Benim müvekkilim konsoloslukta vekaletname verse, noter masrafını benim devletim alacak. Harcını benim devletim alacak. Ama hayır. Ne yapıyor? Getiriyoruz. Alman noterine veriyoruz. Alman devletine harç ödüyoruz. Bir de ona apostille almak için bir de ona harç ödüyoruz mahkemeye. Yani Alman devleti kazanıyor bu işte. Evet, biz de o vekaletnameyle gittik. Olayı çözdük. Hiç müvekkilimizin Türkiye'ye gitmesine gerek kalmadan çözülebiliyor. Çünkü hakkında her yakalama kararı olan kişi, örnek vereyim, yani bir trafik kazasına karışmışsınızdır. Herhangi bir kişi sizden nefret ediyordur. Nefret dolayısıyla asılsız bir ihbarda bulunmuştur. Hakkınızda dava açılmasına sebebiyet vermiştir. Ama siz yurt dışında oturduğunuz için size mahkeme ulaşamadığı için hakkınızda yakalama kararı çıkarıyor. Halbuki Mernis sisteminde görse ki birçok olayda öyle yapıyoruz. Alman noterinden aldığımız vekaletnameyle gidiyoruz hakime, diyoruz ki hakim bey bakın müvekkilimin suçu beş yıldan aşağı cezayı gerektiriyor. Türkiye ile Almanya arasında adli yardımlaşma sözü var. Müvekkilim kaçak değildir, haberi yoktur, şimdi oldu. Bakın adresi de budur. Lütfen oraya Almanya adresine Alman mahkemesi kanalıyla istinabe, yani ifadesini orada alın. Gelemiyor kendisi. Bu şekilde mahkeme yapıyor. İfadeyi aldığında zaten tutuklamayı kaldırıyor. Yani yakalama kararını kaldırıyor. Çözülüyor olay.
Ama Alman noterinin verdiği vekaletnameyle yapıyorum ben bunu. İşte işin acı tarafı, bugün anlatmak istediğim o. Halbuki savunma hakkı evrensel bir haktır. Temel insan hakkıdır. Anayasamız tarafından da teminat altına alınmıştır. Neden bu hizmeti vermiyor Türk devleti? Lütfen, lütfen rica ediyorum devlet büyüklerimizden, devlet yetkililerimizden lütfen bu uygulamayı kaldırın. Vekaletname verecekse versin vatandaş. Zaten problemini çözmek için vekaletname veriyor insanlara. Ama yüzde seksen çözülüyor dedim. yüzde yirmi de şöyle bir problem çıkıyor. Alman noterinden aldığım vekaletnamede. Mesela gittim emniyette araç satışıyla, araçla ilgili bir problem var. Bunu yapacağım. Bazı emniyet müdürlükleri kanunu biliyorlar, uygulamayı biliyorlar. Tamam diyorlar, kabul edip yapıyorlar. Problem olmuyor. Ama bazı emniyet müdürlüğündeki yetkililer maalesef sadece bu emniyet değil diğer kurumlarda da var. Uygulamayı bilmedikleri için, kanunu bilmedikleri için hayır diyor, bu yabancı bir vekaletname, ben kabul etmem, işte konsolosluktan alacağız. Böyle şeylerle de uygulamada karşılaşıyoruz. Mahkemelerde bu sorun olmuyor ama idari makamlarda memurların veya yetkililerin bilmemesinden kaynaklanan zorluklar yaşanabiliyor. Sadece burada düzenleme şeklinde vekaletname Türkiye'de apostille alınmak şartıyla ve Türkçe'ye tercüme edilip noterden onaylanmak şartıyla geçerlidir. Hatta bazı ülkelerden apostille de gerekmiyor. Örnek Avusturya. Avusturya ile Türkiye arasında özel sözleşme var. Apostille şerhi istenmeyeceğine, oradan alınan belgenin doğrudan Türkçe'ye tercüme edilip noterden onaylanması halinde Türkiye'de geçerli oluyor. Yani Avusturya noterinden aldığım bir vekaletname. Ama burada bir fark var. Tapu işlemleri için alınacak vekaletlerin mutlaka o ülkenin noterinin kendi dilinde, yani onaylama şeklinde değil, düzenleme şeklinde ve Türkçe olarak değil, mutlaka o ülkenin, örneğin Almanya ise Almanca olarak ve kendisinin yazması gerek. Vekaletnameyi fotoğraflı olması gerek. Bununla ilgili Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün hem iki bin on beşte hem iki bin on yedide iki tane genelgesi var. Bunun dışında Türkçe yazılan ve Alman noteri tarafından tasdik edilen veya Fransız noteri tarafından tasdik edilen vekaletnameler Türkiye'de geçerli. Ama neden konsolosluk, bizim konsolosluğumuz bu hizmeti vermiyor? Lütfen rica ediyorum, son olarak söylüyorum, bu uygulamayı kaldırın. İnsanlar rahatlıkla vekaletnamelerini versinler, işlemlerini Türkiye'de takip etsinler ki problemlerini çözsünler. Buna yasak koyarak, ki hiçbir kanuni dayanağı yok, onu söyleyeyim. Hiçbir kanunda böyle bir şey yok. Hakkında yakalama kararı oldu. Çünkü daha yargılanmamış, suçu belli değil, ceza alacağı belli değil. Belki de sadece bir ihbarla açılmış bir davadır. Böyle bir kişiyi siz o haktan mahrum kılamazsınız. Hiçbir kanunumuzda yoktur. Anayasamıza göre aykırıdır. Böyle bir uygulamayı lütfen kaldırın. Gurbetçinin sesi olma adına sizden rica ediyoruz. Peki, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Saygıdeğer takipçilerim, gurbetçilerimiz, değerli çocuklarım,